Abi benim en acilinden para kazanmam gerekiyor. İyi gelir elde etmem lazım. Ne yapmalıyım? Hangi işe girmeliyim? Nasıl bir kariyer rotası çizmeliyim diye sorduğunuzda ya para önemli değil, önce kendini geliştir de para kendiliğinden gelir diyen insanlar ya uzun zamandır parayla alakalı derdi olmayan ya da uzun zamandır temiz bir dayak yememiş olan insanlardır. Maaş konuşmanın ayıp sayıldığı, hakkını istemenin ise isyan kabul edildiği memleketimizde bu tür kişisel gelişim guruları el üstünde tutulduğu için de gençler ne yazık ki yanlış soruların yanıtlarını yanlış insanlarda aramaya devam ediyorlar ve yerlerinde sayıyorlar. Pandeminin olmadığı dönemlerde haftada bir gün bile dışarı çıkabilmek, şöyle bir rahatlıkla yiyip içebilmek için hesap kitap yapması gereken, bir tane dandik oyun konsolunu alabilmek için ya aylarca para biriktirmesi ya da aylarca taksit ödemesi gereken yurdum gençleri para kazanmak için ne yapmalıyım gibi basit ama inanılmaz derecede önemli bir sorunun yanıtını hep yanlış kaynaklarda, yanlış referanslarda arıyorlar. Tamam, kabul ediyorum, bu soruların sorulacağı doğru kişi ben de olmayabilirim ama en azından sizi doğru soruları sormaya yöneltecek bir ipucunu 15 yıllık kariyer hayatım boyunca edindiğim en önemli tecrübeyi sizlerle bu videoda paylaşmak istiyorum. Yani samimiyetle söylüyorum, YouTube'da eğer sadece bir tane videom kalacak olsaydı bu videonun kalmasını isterdim. Bu konunun o kadar önemli, o kadar ehemmiyetli olduğuna inanıyorum. Şimdi videonun başlığında yer alan soruya geri dönelim. Para kazanmak için ne yapmalıyım? Yazılımcı mı olayım, tasarımcı mı olayım, hangi kariyer yolunu seçeyim? Sevgili dostum, eğer aklında bu soru varsa emin ol yanlış soruyu soruyorsun. Bu videoda seninle çalışma hayatında çok zor yollardan öğrendiğim bir ipucunu paylaşacağım ve bunu önce bir cümle şeklinde söyleyeceğim, sonra detaylandıracağım. Eğer dijital dünyada iş yapacaksan, bir tasarımcı, bir yazılımcı, bir grafiker, bir metin yazarı, içerik yazarı, iletişimci olacaksan seçtiğin meslek ile kazandığın para arasında sandığın kadar güçlü bir ilişki bulunmuyor. Bir kez daha tekrar edeyim. Yeni nesil iş kollarından birini seçeceksen seçtiğin meslekle kazandığın paranın arasında neredeyse hiçbir bağlantı olmadığını göreceksin. Hatta bir adım öteye gideyim. İyi para kazanmanın iyi bir yazılımcı, iyi bir tasarımcı, iyi bir metin yazarı olmakla en ufak bir bağlantısı yok. İşte o kariyer gurularının atladığı konu genelde tam olarak burası. Para kazanmak başlı başına öğrenmeniz ve kendinizi geliştirmeniz gereken apayrı bir beceri. Yani o böyle iyi para kazanmaya doğru giden yol mesleki gelişiminizin bütünüyle dışında kalan apayrı bir yolculuk şeklinde ilerliyor. Ben bunu garanti olması için dijital iş kollarıyla, yeni nesil mesleklerle sınırladım ama emin olun bu anlattığım şey çoğu geleneksel meslek için de geçerli. Ben bireysel olarak şuna inanıyorum. Bugün Türkiye'de genç ve işsiz mühendislerden oluşan bir ordu olmasının temelinde de bu yanlış düşünce tarzı yatıyor. Bize öğrenme dönemindeyken para kazanmanın apayrı bir beceri gerektirdiği, apayrı bir yetenek seti gerektirdiği ve onun ayrıyeten geliştirilmesi gerektiği hiç söylenmedi. Yaptığın işin tam olarak neye çözüm getirdiğini anlamanın, bunu pazarlamanın, şartlar değiştiğinde kendini adapte edebilmenin, hedef kitleni belirleyip onlara ulaşıp kendi ürününü pazarlamanın ve onlarla iş bağlamanın önemi hiç anlatılmadı. Bize onun yerine çok basit bir mantık anlatıldı. Çok para kazanmak istiyorsan, kafanda çalışıyorsa git doktor ol, mühendis ol. Şu konuda bana katılıp katılmadığınızı çok merak ediyorum. O üniversite sınavına girişlerde böyle tercih listesi oluyor ya. O listedeki puan skalası aslında bir nevi böyle Gözümüzde sanki maaş skalası gibi canlanıyor. Yüksek puanı olan bölümler, yüksek puanı olan, girilmesi zor olan bölümler sanki otomatik olarak daha fazla maaş alacağımız, daha iyi para kazanacağımız bölümlermiş gibi geliyor. Ben 2003 senesinde imtihana girdim ve ben sınava girdiğim dönemde bilgisayar ve yazılım yeni gelişiyordu. Bu alandaki mühendislikler inanılmaz revaçtaydı. Ama aradan 15 sene geçtikten sonra bugün istediği koşullarda çalışmak şöyle dursun, hayal ettiği parayı kazanamayan ve kendi alanında dahi çalışamayan bir acayip bir mühendis havuzu oluştu. Elbette bu saydığım kitlenin arasında çok başarılı olan, iyi yerlerde iyi paralar kazanan örnekler de mevcut ve bunlar az değil, kabul ediyorum. Ama büyük çoğunluk o 15 sene önce kurduğu hayalleri ne yazık ki bugün yakalayamadı. Çünkü diyorum ya, bize bu öğretildi. İyi bir okulda iyi bir bölüme gir, iyi bir öğrenci ol, akademik başarıların ortalamanın üstünde olsun, güzel bir ortalamayla bitir. İş kendi ayağına gelecek, maaşın kendi kendine yükselecek veya kazandığın para kendi kendine artacak. Bu arada küçük bir parantez açayım hemen. Seçilmiş bir azınlık için bu anlattığım, yanlış bulduğum, eleştirdiğim öğretilerin %100 çalıştığını da eminim. Okul adı vermeyeceğim ama belli çevrelerde yetişmiş, belli bir sosyo-kültürel ortamda bulunmuş ve belli okullara gitmiş, ortalamanın üstünde kafası çalışan gençler sadece bu öğretileri takip ederek bugün çok iyi yerlerde çok başarılı iş insanları haline geliyorlar. Ancak toplumun çok büyük bir kısmı için bu öğretilerin, bu mantığın, bu bakış açısının hiçbir geçerliliği yok. Hele konu bugün bahsettiğim gibi dijital odaklı meslekler, tasarım, yazılım, HTML, iletişim vesaire olunca bu yaklaşıma büsbütün yanlış demekte hiçbir sakınca görmüyorum. Bir kez daha en baştaki soruya dönüyorum. Abi para kazanmam gerekiyor. Mesleki olarak da bir yol ayrımındayım. Sence yazılımcı mı olayım, tasarımcı mı olayım? Hangisinde iyi para var? Sevgili dostum, bu sorunun cevabı çok açık. Eğer derdin para kazanmaksa öncelikle para kazanmayı öğrenmen gerekiyor. Paranın nasıl kazanıldığını, kazancın nasıl yükseldiğini, müşterilerle nasıl ilişki kurman gerektiğini, hatta yarın öbür gün için iş yükünü nasıl yöneteceğini öğrenemezsen hangi mesleği yaparsan yap aç kalırsın. Saydığımız bu dijital odaklı mesleklerin maaş skalasına gidin internetten bakın. Asgari ücretten başlıyor ve 5 haneli rakamlara kadar, sayılara kadar çıkıyor. Yani 3000 liraya yazılım kodlama yapan da var, 20 bin liraya içerik yazan da var. Senin bu yelpazenin neresinde yer alacağın da para kazanmayı, iş süreçlerini yönetmeyi, iş ilişkileri kurmayı ve genel anlamda başarılı bir iş insanı olmayı ne kadar öğrendiğinle doğrudan alakalı. Toparlamam gerekirse şu yaklaşımı benimsediğinde kazanmaya bir adım daha yaklaşmış olacaksın. Daha iyi bir tasarımcı olmak, daha iyi bir yazılımcı olmak, daha iyi bir içerik yazarı olmak sana otomatik olarak daha fazla para kazanmayı sağlamayacak. Aslına bakarsan süreç bunun tam tersi olarak işliyor. Sen önce daha iyi para kazanmayı öğreneceksin. Daha iyi işler bulacak, daha yağlı müşterilere koşacaksın. Deyim yerindeyse kendini bir üst lige taşıyacaksın. Bunu ister çalışarak, çabalayarak, özveri ve disiplinle yap, ister hile hurdayla yap. Sonuçta daha fazla para kazanmanın yolu buradan geçiyor. İşte kendini o üst lige taşıdıktan sonra o ligin gerektirdiği niteliklerde ve kabiliyette bir HTML'ci, bir tasarımcı, bir yazılımcı olmak için hızlı bir şekilde çalışacaksın. Bu yüzden benim sana tavsiyem kişiliğine ve ilgi alanlarına uyan, Uzun yıllar yapmaktan sıkılmayacağın, ustalaşmaktan keyif alacağın bir meslek seçmen olacaktır. Ayrıca bu seçimi yapmadan önce sadece işin kendisine değil, o iş koluna, o sektörün genel durumuna da bir göz at. Kimlerle birlikte çalışacaksın? Yarın öbür gün nasıl ek gelir elde etmek istesen neler yapabilirsin? Gelecekte şartlar veya iş koşulları değişirse nasıl adımlar atman gerekecek? Nelere adapte olman gerekecek? Bunların hepsini göz önünde bulundur. Mesleki olarak bu araştırmayı yaparken bir yandan da ekstradan şunu yap. Bu videonun ana fikri de ana mesajı da bu olsun. Yapmak istediğin işler her nelerse o işlerde iyi para kazanan insanlardan taktik almayı, onların başarı adımlarını takip etmeyi ihmal etme. Çünkü emin ol onların daha iyi para kazanmalarının, meslektaşlarının önünde olmalarının tek sebebi iyi tasarımcı, iyi yazılımcı, iyi bir içerik yazarı olmaları değil. Onlar aynı zamanda o sektörde gerçekten para kazandıran dinamikleri bildikleri için o noktadalar. Ve senin de bunu taklit etmende hiçbir sakınca yok. Benim bu bakış açısını kazanmam zorlu geçen 15 yıla ve 2-3 kötü istifaya mal oldu. Dilerim benim yediğim bu kazıklar seni hayata biraz daha iyi hazırlar. Dilerim seçtiğin meslek her ne olursa olsun yarın öbür gün sen de iyi paralar kazanırsın, keyifle çalışmaya başlarsın ve hatta sağda solda senden gençlere bu tavsiyeleri sen de vermeye başlarsın. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.